Arkadaşlar merhaba. Her yönüyle Kali Linux eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda adli araçlardan otopsiyi inceleyeceğiz. Hemen Kali Linux'a geçiş yapalım. Uygulamalar, adli otopsi diyerek aracımızı çalıştırıyoruz. Bu araç imaja alınmış verileri incelememize yarayan bir araç. Yani bir bilgisayarın tamamen imajını alıp bu araç üzerinde inceleme gerçekleştirebiliriz. Aynı emniyetteki sistem, yani emniyette de bunun benzeri kullanılıyor diyebiliriz. Bilgisayarın imajı, yani içerisindeki tüm veriler bir dosyada toplanıyor ve daha sonradan bu ve benzeri araçlarla inceleniyor. Şimdi ben de şöyle bir şey yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Ben USB'yi imajını aldım. USB'nin imajını aldım ve incelemeyi bu, yani USB üzerindeki verileri inceleyeceğiz bu videoda. Bu imaj dosyasını nasıl oluşturacağımı, yani oluşturacağınızı videonun sonuna doğru anlatacağım. Ben USB'mi imajını aldım ve bu otopsi programıyla inceleyeceğim şimdi. Otopsiyi çalıştırdığımızda bize link veriyor. Bu linki tıklayıp açıyoruz. Otopsi aracımız açıldı. Öncelikle burada yeni bir dava oluşturmamız gerekiyor. New case diyerek yeni davamızı oluşturacağız. Ama ben daha önceden aslında benim oluşturmuş olduğum bir dava var. Yani bu imaj dosyasını ben daha önceden yükleyip incelemiştim. Bunda da onu yapacağız. Çünkü yerle alakalı sıkıntım var. Bir daha yüklemeye çalıştığımda bana yetersiz disk diyecek. Bundan dolayı belli bir noktaya kadar her şeyi anlatacağım ama yükleme işlemini yapmadan açık olan dosyayı inceleyeceğiz. Burada dava ismi veriyoruz. Hiç önemli değil ne vereceğiniz. Dava 1 yapmış olabilirim. Dava 5 diyelim biz buna. Burada açıklama yazılıyor ve burada da bu dava ile ilgilenen kişiler yazılıyor. İsimler yani. Biz sadece dava 5 yazdık ve yeni dava diyerek davayı oluşturduk. Ardından bu dava ile ilgili olarak toplanan işte bilgisayarların ya da işte cihazların isimleri olacak. Burada da add host diyerek yani yeni bir bilgisayar ekleyeceğiz. Tabii ki bu aslında profesyonel bir araç. Bundan dolayı çok detaylı düşünülmüş. Dava ismi, bilgisayar ismi diye. Normal aslında kullanıcılar için değil. Bu birazcık daha hani Türkiye Emniyeti bunu kullanıyor mudur bilmiyorum ama bunu kullananlar var tabii ki. Detaylı bir araç. Burada da bilgisayar ismi veriliyor. Bilgisayar açıklaması, zaman Ne? Evet, zaman dilimi. Evet, bu da saat dilimi. Bilgisayar ismini de host 1 olarak kalsın. Add host diyerek bilgisayarı da ekledik. Ardından bu bilgisayarın imajını belirteceğiz. İmaj yolunu vereceğiz ve imajı kendi bünyesine alıp incelemesini sağlayacağız. Add image diyoruz buradan da. Yine buradan da add image file diyoruz. Burada imajın yolunu belirtiyoruz. Root desktop masa üstünde usb.image dosyasını belirttik. Diski seçiyoruz. Buradan da copy'yi seçiyoruz. Bu ikisi de tercih edilebilir ama kopyalama kendi bünyesine kopyalayıp inceleme işlemi gerçekleştirmek için. Burada sadece bir link üzerinden inceliyor. Burada da kendi bünyesini taşıyıp öyle inceliyor. Bana göre en mantıklısı bu olduğu için bunu tercih ettim. Next diyorum. Ve burada da add dediğim zaman imaj dosyasını incelemeye, daha doğrusu kendi bünyesine alıp incelemeye başlayacak. Ama ben o işlemi yapmayacağım çünkü bende yer sıkıntısı var. Yani disk alanım dolu. Bundan dolayı ben daha önceden eklediğim, yani bu işlemi tamamladığım dosyayı size göstereceğim. Hem de o open bölümünü de kullanmış olacağız. Tekrardan ana sayfaya geçiyorum. İlk alanımıza burada oluşturduğumuz dosyaları incelemek için yeni var olan davayı buradan seçiyoruz. Ben dava 2'yi eklemiştim. Bundan dolayı davayı seçip buradan OK diyoruz bu davayı. Daha sonradan bu davayla alakalı olan bilgisayarlar karşımıza çıkıyor. Yani kaç tane varsa o kadar çıkacak. Ama bizim bir tane bilgisayar ekledik. Bundan dolayı bir yazdık. Yani yazılı olanı, seçili olanı OK diyerek bilgisayarımızda seçtik. Ardından burada incelememiz gereken bölümler çıkıyor. Buradan ikisini de kontrol etmekte fayda var. Belki bu 3, 4, 5 de olabilir. Bu bölümleme ile alakalı durum. Bundan dolayı her dosyayı tıklayıp analiz etmek gerekiyor. Buradan ben direkt C'yi seçip analize tıklıyorum. Analiz bölümünde bir takım veri elde etmek için yöntemler var. Burada file analiz diyerek bu imaj dosyasının içindeki dosyaları görebiliriz. Yani aslında bütün verilerin toplandığı alan burası. Şöyle biraz daha küçülteyim. Toplanan verileri de böyle üzerlerine tıkladığımız zaman burada metin editörüyle görüntülemeye çalışıyor. Tabii ki burada mesela açtığımız dosya exe uzantılı dosya. Metin dosyasıyla görüntülemeye çalıştığımızda böyle karışık kuruşuk anlamsız şeyler çıkabilir. Bunları tabii ki buradan export diyerek indirip öyle kullanabiliriz veya çalıştırabiliriz veya bu şekilde inceleme gerçekleştirebiliriz. Dediğim gibi bu exe dosyasını metin düzenleyicide açtığından dolayı böyle karışık anlamsız kelimeler gelebilir. Görüldüğü gibi bir imaj dosyasını aldık. İçerisindeki dosyalar burada. Burada bu dosyalar incelenebilir. Görüldüğü gibi arka plandaki kodlarını bu şekilde burada gösteriyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bir imaj dosyası bu şekilde inceleniyor. Peki bu imaj dosyası nasıl oluşturuluyor? Onu da hemen göstereyim. Bunu kapatayım. Burayı anlaşıldı. İmaj dosyalarını inceleyen bir araç bu. Bunu kapatalım. Şimdi imaj dosyası nasıl oluşturulacak? Bunu da sileyim. Şöyle çöpten de sileyim. İmaj dosyası nasıl oluşturulacak? Hemen bir USB takıyorum ben bilgisayarıma. Bu USB'nin imajını almak için bu. Farklı bir disk de olabilir. Bilgisayarın C diski de olabilir. Şu anda USB'yi görmedi. Videoyu durdurayım, USB'yi kontrol edeyim. USB'yi bağladım. USB şu anda burada. İçerisinde bir takım dosyalar var. İşte bunların imajını almıştık. Biraz önce de görürken bu dosyaları incelemiştik. Bunun imajı nasıl alınıyor? Bu bir USB bellek. DD aracımız var. Bu DD aracıyla imaj alma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ama önce bu USB'nin ismini, disk ismini bulmamız gerekiyor. Buradan fdisk -l diyerek bilgisayarımızda bulunan bütün diskleri, yani sürücüleri görüntülüyoruz. Burada boyutlarından anlayabiliriz hangi diskin hangisi olduğunu, yani özelliklerini. Eğer o şekilde anlayamıyorsak USB'yi çıkarıp takıp kontrol edebiliriz. Yani şöyle USB çıkarıp işte fdisk yaparsınız. Buradan hangiler var? Daha sonra USB takarsınız. İşte yeni eklenen var mı? Bunu kontrol edebilirsiniz. Şu anda benim USB diskimin yolu bu. Disk yolunu buradan kopyalıyorum.
Hemen bu altına yazayım. Kullanacağımız araç dd aracıydı. Dd dedik. Bir boşluk bıraktık. Bu dd'nin aldığı iki parametre var. If parametresi var. Bu if parametresiyle imaj alınacak dosyanın yolu belirtiliyor. Yani bu kopyalamış olduğumuz dev sdb'yi buraya yapıştırıyoruz. Ve bir boşluk bırakıp bir de of parametresi var. Bu of parametresi de çıkış dosyasının yolunu belirtiyor. Masa üstüne çıkaralım. Root desktop usb.img diyerek bunu belirtiyoruz. Ardından Enter'a bastığımızda bu dosyanın imajını almaya başlıyor. Görüldüğü gibi imaj dosyasını oluşturdu ve işlem devam ediyor. Yalnız işlem devam ederken bize burada herhangi bir belirti göstermiyor. Yani ne bileyim bir yüzde olabilir veyahut da işte bir takım karakterler olabilir. Bu tarz şeyler yansıtmıyor. Sadece böyle boş bir ekranda bekliyor. Burada kafanız karışmasın. Bundan dolayı yani işlemin tamamlanmasını beklemeniz gerekiyor ve atıyorum işte 14 GB burada görünen boyutu 14 GB'a kadar bu dosya imaj alma işlemi sürer. Çünkü her anlamda imajını alıyor. Yani boşluklarına da dahil imajlamış oluyor. Bundan dolayı imaj dosyasının boyutu 14 GB, yani USB gigabyte boyutunda olacaktır. Bu şekilde imaj alınıyor ve otopsi aracıyla inceleniyor. Umarım konu anlaşılır olmuştur. İşlem uzun sürebilir. Yarım saate bitebilir veya bir saat sürebilir. Bilginiz olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.